Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu sahipleri rekorları kırdı. Uzun vadeli SHIB yatırımcılarının sayısı eşsiz hale geldi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Gelecek boğa koşusunda ilk kez kripto alacak yatırımcıların bildikleri kripto paraya yatırım yapacaklarını lütfen unutmayın. Shiba Ordusu, yatırımlarını uzun süre elinde tutan Shiba Inu yatırımcılarının toplam sayısı eşi görülmemiş bir zirveye ulaştığından daha güçlü hale geldi. Kripto alanında yatırımcıların uzun süredir içinde olması alışılmadık bir durum değil. Ancak Shiba Inu tokeni, SHIB ile uzun vadeli sahiplerin sayısı eşi görülmemiş bir seviyeye ulaştı. IntoTheBlock'tan alınan verilere göre, SHIB'yi bir yıl ve daha uzun süre tutan adreslerin sayısı 835.780 ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu tür cüzdanlara takma ad verilen bu hodlerler, artık SHIB tutan tüm adreslerin %67,35'ini oluşturuyor. Bu arada Shiba Inu jetonlarını tutan kruvazör ve tüccar sayısı azaldı. Jetonu bir aydan 12 aya kadar tutan kruvazörler, 68.140 cüzdan azalarak 365.570'e düştü ve toplam SHIB tutma adreslerinin %29,46'sını oluşturdu. Tokeni bir aydan daha az tutan tüccarlar, toplam miktarın %3,18'ine eşit olan 39.480'e düştü. Bu rakamlar, Shiba Inu tokeninin daha istikrarlı bir yatırımcı tabanı kazandığını gösteriyor. Uzun vadeli yatırımcılar genellikle bir projenin başarısına daha fazla bağlıdırlar ve geniş kapsamlı potansiyeline inanırlar. SHIB arzının çoğunun borsa cüzdanlarında ve her türlü kripto balinasında yoğunlaştığı söylenebilir. Ancak veriler, balina hacminin 253 trilyon SHIB olduğunu, perakende yatırımcıların ise 201,37 trilyon kripto paraya sahip olduğunu gösteriyor. Diğer 118,24 trilyon ise orta ölçekli yatırımcıların cüzdanlarında. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.